Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte P E S yayınlarının kurgulu paragraf soru bankasına bakacağız. Kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da aynı boyutta. Arkadaşlar kaynak toplamda iki yüz seksen sekiz sayfadan oluşuyor. İlk olarak oryantasyon testlerinde kendinizi yoklayarak hem bildiklerinizi güncelleyecek hem de bilmediklerinizi öğreneceksiniz. Bu şekilde ideal süre, maksimum süre ve sizin çözdüğünüz süre sayısını yazmanız için bir alan verilmiş. Aynı zamanda kavramlar da var. Geliştirme testlerinde de biraz daha uzun ve düşündüren metinlerle karşılaşıyoruz. Devamında kontrol testlerinde oryantasyon ve geliştirme testlerinde kullanılan teknik ve terimlerin tamamıyla kontrol edildiği sorular var. Zorluk seviyesi de yavaştan artmaya başlıyor. İstikamet testlerinde zorluk seviyesi biraz daha artıyor arkadaşlar. Eğer bu testte başarısızlık seviyesi artıyorsa önceki konuları tekrar etmeniz önerilmiş. İrtifa testlerinde de artık Ö S Y M tarafından yapılan sınavların zorluk derecesine ve dağılımına uygun sorulardan oluşan testler verilmiş. Diğer bölümlerde de zorluk seviyeleri yavaş yavaş artıyor arkadaşlar. Son olarak simülasyon testlerinde de sınavla birebir uyumlu sorular verilmiş. Bu bölümdeki soruları çözerken kendinizi birebir sınavda gibi hissedeceksiniz arkadaşlar. Her bir sorunun video çözümlerine ulaşmak için de pratik eğitim set video uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.